Herkese selamlar. Yine kolektif bir açılımla beraberiz. Anın enerjisinde aklımdaki kişi videosu olacak bu. Bir bakalım. Ee, şu sıralar aklınızdaki kişiler nasıl bir e, enerjideler, hali ahvali nedir, size dair duyguları, düşünceleri ne yönde, size karşı duruşu ne, eylem planı var mı, adım atar mı? Ee, bir bakalım kolektifte neler oluyor. Dilediğiniz ilişki tipine uyumlanabilirsiniz. Başlayalım bakalım arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler nasıl bir süreçten geçiyor, nasıl tanımlar ruh halini? Birkaç desteden yararlanacağım. Çocuksu bir ruh hali olabilir ya da bir şey başlamış olabilir hayatında. Mutluluk, hmm. Mutlu olduğu bir dönemden geçiyor olabilir. Çocuklarla ilgili bir gündem ve uzaklaşma. Şimdi aa, bu kart her şeyin anlamını değiştirdi. Şimdi bir şeyin yeniden başlamasını isteyen bir karşı taraf var. Benim zaten biliyorsunuz kolektifim ya küs ya ayrı çıkıyor. Ee, yani böyle bu ilişki tipleri daha çok uyumlanıyor. Şimdi tekrar bir şeylerin canlanmasını istiyor. Eski yaşadığı mutluluğu geri istiyor aklınızdaki kişiler. Hatta dedi ki gerçek mutluluk oymuş. Ben sonradan anladım. Ee, ve hatta bunun için ne gerekiyorsa da onu yaparım. Hani keşke tekrar başa dönebilsek diyen enerjilerde. Ayrı olduğu biri. Bu sizsiniz muhtemelen. İletişiminiz olmayabilir. Az, kopuk bir iletişiminiz olabilir. Ee, ve ayrı olabilirsiniz. Evet, bu şekilde geldi. Ama bu kişi sizle mutlu olduğu anları özlüyor. Demek ki hayatında neler oluyor? Bir soracağız tabii ki, yine oralara bir geri döneceğiz. Hayatında neler oluyor? Şeytan, Kupa Prensi ve denge. Hayatında sürdürdüğü, dengede ilerlediği bence bir düzen var. Bu bir ortaklık olabilir. Yeni bir ortaklık kuruyor olabilir. Bu bir duygusal bağ da olabilir arkadaşlar. Ya da size bir teklifle mi gelmek istiyor? Çünkü yine bir denge kartı, hani bir şeyleri dengelemek mi istiyor? Hayatında ne oluyor dedim. Birisine teklif de götürmek isteyecek olabilir. Bunlar çok geldi.
Ay, kartlar çifter çifter geliyordu. E, alayım bari bunu. Neymiş bu? Mücadele. Aa, hayatında ne oluyor? Mücadele etmek istiyor. Zaten bu ayrılık kartında, pardon, mutluluk kartında da e, hani beni mutlu edecek şeylerin peşine düşmek istiyorum. Mücadeleye hazırım. Yeter ki yeniden başlayabileyim, başlayabileyim diyen bir karşı taraf vardı. Bir şeyleri dengeye getirmek adına bir teklif götürmek istiyor. Ve burası onu güçlendirecek de. Burada sadece bir masum duygu yok. Bu e, kimden ne beklentisi varsa e, bu sizseniz eğer kişi sizle beraber güçleneceğini, güçlü bir ittifak kuracağını düşünüyor olabilir. Bakın bu maddi açıdan da olabilir veya enerji olarak kişi sizle beraber güçleneceğini düşünüyordur. Tutkular, arzular var. Belki de tensel olarak da bir ve bütün olacağını düşünüyor olabilir ama amaç dengeye gelmek. Kimi için de karşı taraf e, yoğun bir iş temposu varsa yeni bir ortaklık kuruyor olabilir ve bu ortaklıkla beraber güçleneceğini ve bu yönde de mücadele veriyor olabilir. Herkesin hayatı kendine bilemiyorum, aklınızdaki kişiler ne yapar, neyle iş, meşgul olur. Ona göre alın. Ben şimdi şunu soracağım. Size karşı duruşu ne? Burada çıkar zaten. Şu sıralar aklınızdaki kişilerin size karşı duruşu ne? İmparatoriçe hayranlık var. Kılıç dokuzlusu, para üçlüsü. Yeniden sürdürdüğünüz bir düzenin içinde dahil olmak istiyor. Size karşı duruşu ne? Bir hayranlık, geçmişten pişmanlık var. Geçmişte alınan kararlardan bir e, pişmanlığı olabilir. Aklınızdaki kişilerin bir şeylerin kıymetini yeni anlamış olabilir ve para üçlüsü e, eğer ki e, başladığınız süreçte ilişkiye, bağlantıya başladığınız süreçte ya burası gider uzun vadeli, yani ben burada bir üç beş yıllık daha e, hani önümü görüyorum e, dediyse ve bir şeyler koptuysa tekrar bu yönde sizde sağlam bağlantılar içine girmek istiyor. Kiminiz için ben bunu çok hissettim. E, para alışverişiniz mi oldu? Bilemem. E, bu kişinin bereketi mi arttı sizle beraberken? Ya da sizle beraberken bereketleneceğini mi düşünüyor? Böyle bir gündem var arkadaşlar. Evet. Size karşı duruşu. Size çok kıymet veriyor. Ve açgözlülük, sahip olmak istediği şeyler var. Siz, siz biraz onun çıkarına da hizmet ediyorsunuz. Çok kötü bir şey hissetmedim. Onu söyleyeyim bir kere. Çünkü bir duyguyla açtık. Çok kötü bir şey hissetmedim ama hani ben sana karşı duygularım var, arzularım, şehvetim var ve biz seninle güçlü de bir ittifak oluruz. Bunlar geldi. İşin Türkçesi bu yani. İşin açıkçası bu. Ee, biraz da sizin sahip olduğunuz şeylerin içinde var olmak istiyor. Ee, belki biraz daha hayat şartlarınız farklı olabilir. Çevreniz geniş olabilir. Ee, istediklerinize kolayca erişiyor olabilirsiniz. Ya bu kişi buraya dahil olmak istiyor. Evet. Niyeti ne diye soralım mı? Ya da uzun süreli bir ilişki istiyor. Niyeti değnek üçlüsü, kılıç ikilisi, mahkeme. Beklediği bir evrak, resmi bir belge, bir yola çıkma, bir yerden gidiş, gerçekten de yasal bir süreç. Burayla ilgili daha girişimde bulunmamış, uzun süredir aklında olan bir şeyi bitirmek üzere e, harekete geçecek bir kişi var ki ancak o zaman yola çıkabilirim dedi. Çünkü değnek üçlüsü gözü yolda olan bir kişi ve asla pasif değil. Aslında aktif bir şeylerin kararını da vermiş, sadece ya bekletiyor, bir şeyler başlamış da olabilir bu arada. Onun bir bekleyiş süreci olabilir. Ya da bir şeyin artık e, vakti gelmiş ve bu sizle bağlantılı bir durum. Yani ucu bucağı size dokunacak ve tanınma. Ancak bu ilişki bu şekilde resmiyet kazanır dedi. Evet. Bakın çok basit. Ya bu kişi hayatında bir başarı elde etmek istiyor ee, ve sizi çok güçlü, çok e, bereketli gösterdi. Biraz da hayranlık var. Ya şartları eşitlemek üzere e, ne bileyim bir marka olmak istiyor olabilir, e, bir, bir şey bir şey tescillemek istiyor olabilir, başarmak istediği bir şey olabilir, bir süreç bekliyor bu kişi. E, ve ondan sonra sanki yola çıkacağım dedi. E, ve denk oluruz. Ben de en az senin kadar hani e, belki tanınacağım. Bir e, diğer olasılık da e, bu kişiyi e, bu kişi evliyse e, ve burayı bitirmeden, evet, burayı bitirmeden size denk olamayacak da olabilir. Evet. Böyle ilginç bir senaryo geldi. Ya sizden ona ne gidiyor bir bakalım mı? Vay arkadaş, ne kadar konuşmak istiyor karşı taraf. Epeydir konuşmayanlarınız mı var?
Sizden ona ne gidiyor? Evet, burada çok özgür bir ruh gidiyor arkadaşlar. Önünüze bakan, ateşli, hararetli, tuttuğunu koparan, kontrolcü ve enerjisi, motivasyonu yüksek, çok iddialıdır değnek kraliçesi. Ve biliyor musunuz, eğer ayrılık yaşandıysa siz çoktan bu ayrılık acısını çekmişsiniz, o yola gitmişsiniz, orayı tüketmişsiniz ve özgürleşmişsiniz. Sizden akan enerji karşı tarafa bu şekilde. Şurayı da alalım bakalım. Ve meditasyon, hatta siz diyorum ya, o üzüntülü dönem, o dolunay süreci, tamamlanma süreci de bitmiş. Siz içinizde de bir şeyleri halletmiş olabilirsiniz. İşte çok acı çektik mesela diyorum. Çok acı çektim. Evet, bir ayrılık yaşandı, uzaklaştık. Ama bunu da sindirdim. Bunu da iyileştirdim. Ayağa kalkabildim. Ee, ve o beni geriye çeken e, duygusal süreçlerden, travmalardan sıyrıldım. Özgürüm, özgür hissediyorum mesajı gidiyor. Gidiyor karşı. O sizle ilgili ne düşünüyor? Hadi soralım. Güneş, aşıklar ve kalp kırıklığı, zamanında yapılmayan seçimler, ertelenen başlangıçlar var. Ya da bu bağı reddeden, zamanında reddeden biri var. Evet. Ya bu kişiler çok meşgul, kendisini kanıtlama peşinde, hayat mücadelesi var. Hani kariyerde iyi bir yer yapayım. Çünkü öylesi şeylere de değer veren bir kişiyim. Hani olasılıkları ayırmıştık ya. O yüzden belki ilişkiyi seçmedi zamanında ve muhteşem bir başlangıç yapabilecekken kendisini geri tutmuş. Hatta sadece işin olmaz tarafına e, odaklanmış ve başarısızlığı kabul etmiş melankolik bir ruh hali var burada şimdi arkadaşlar. Ya da bu kişi yanlış zamanda, yanlış zamanda diyorum, yanlış tercihler yaptı ve zamanında olabilecekken bir şeyleri belki de e, ekarte etti. E, süreci olumsuz e, bir şekilde bitirdi e, ve sadece kayıplara odaklandı. Melankolik ruh halleri yine aynı şekilde geldi. Kaçırılan bir fırsat gibi de görüyor sizi ve adanmışlık. Ee, evet. Ya burada adanmışlığı şöyle alabiliriz. İlişkiye kendini vermek. Gerekliliğini yapmak. Ya da belki kişi siz varken başka birilerine kendisini adamak zorunda da kalmış olabilir. Ama hüzünlü birisi var. Her halükarda pişman. Sizi başka bir şeye tercih ettiyse de e, pişman. E, ilişkiyi tercih etmediyse de pişman. Bir enerji de gel. Peki niyetinde ne yapacaksın? Ne yapmak istiyor?
Biraz kolay yolu seçmek isteyen biri var. Keşke işimi kolaylaştırsan dedi. Ben çoktan bir şey yapacağım da dedi aslında. Ya da çoktan fırsatlar kaçtıysa çok da bir şey yapamam aslında diyen de bir karşı taraf var ya. Tılsım Kraliçesi, ben senin gözünden düştüm dedi. Bütünlük. Hmm, siz de artık eskisi kadar bütünleşemeyeceğini düşünüyor aklınızdaki kişiler. Yani demek ki bu süreç biraz da size bağlı. Olan oldu. Yani bir şeyler eskisi gibi değil. Ben sana artık samimi gelmem. E, yeterince gözünden düştüm. Hmm, resmen bu geldi. Yani bunu daha başka türlü okuyamam. Ne hissediyorsun diye soracağım. Ya sizi zaten nasıl tanımladı? Özgürleştin. O duygusal travmaları da e, iyileştirdin. Artık özgürsün. Yoluna bakıyorsun diyen bir karşı taraf vardı. Ne hissediyorsun? Hayal kırıklığı zaten burada da gelmişti. Ve baskı. Üzerimde baskıda hissediyorum. Bu hayal kırıklığının getirdiği baskı, geçmişte yüzleşmenin baskısı e, ve hala belki daha onu zorlayan koşullar var. Bu, bu acısını da yaşamasına engel oluyor olabilir çevresi ve denge. Gel gitti bir ruh hali var. Aslında bir araya gelseniz bir şeyler iyileşebilir de köprüler çok mu yıkılmış? Biraz böyle. Ve taklit, seni taklit ediyorum dedi. Siz, sizin belli bir duruşunuz varsa uzun süredir bunu taklit ediyordur. Bakın. Sizi taklit etmiyorsa bile çevresi ne yapıyorsa onu da taklit ediyor olabilir. Ama bir kısmı işte siz, sizi özgür tanımladı. Artık o duyguları da tükettin, acıları da çektin ama yoluna bakabiliyorsun. Işın da çok güçlü, çok yüksek. E, karşınızdaki kişiler de bu şekilde görünüyorsa sizi taklit ediyor olabilir. Uzun süredir sessiz sedasız yerinizde oturuyorduysanız, burada Tılsım Kraliçesi etkileşime girmez, adım atmaz çünkü. O da bu şekilde duruyor olabilir. Bir şeyler artık size göre samimiyetini yitirdiyse o da o şekilde uzak duruyor olabilir. Hani bizden olmaz ki gibi imaj çiziyor olabilir. Hatta size etkileşime girerken de dalgacı bir şekilde, dalgacı bir üslupta e, konuşuyorsa böyle saçmalamaş, saçma sapan, mide bulandırıcı <laughs> hareketleri olan karşı taraf var arkadaşlar. Yani ne diyeyim? Yani hadi o zaten e, Bir şeyleri tamir edemeyeceğini düşünüyor. Tarot'a soralım. Bu kişiyle hani aranızda bir şey olur mu? Bir etkileşim olur mu? Adım atar mı? E, çorba gibi bir açılım oldu. Değnek ası sistem eğer bir mucize <laughs> sunarsa size, yakın bir zamanda karşı taraf bakın aslında adım atsa atacak da zaman zaman kendini basiretsiz, zaman zaman içinde kıstırılmış hissediyor. Bir döngü var onun hayatında. Onun beklediği bir şey vardı sonuç. Ya finansal konularda denklik arıyor ya da kariyer, prestij bilemem. Ya da onun sürdürdüğü bir düzen var. O düzen bozulmadığı sürece size gerçek anlamda bir teklifte gelemez. Biraz da sisteme de güvenmek isteyen bir yanı var. Adım atıp atmama konusunda ruhsal çalkantıları var. Yani bir adım atayım, bir at, adım atmayayım. Adım atsam ne olur? Daha mı iyi olur? Geri çekilsem hepten mi kötü yaparım? Bunu pek bilmiyor. Siz nasıl bir duruş sergilemelisiniz? Gerçi zaten oturuyor gibisiniz. Bir şey <laughs> sergilemiyor gibisiniz ama bir soralım bakalım. Bugün de kartlarım ne kadar attı. Kimileri de sizden nasıl tepki alacağını da bilmiyor. Yani hani ben şimdi adım atsam, gelsem ne yaparsın? Siz ne yapmalısınız? Kılıç üçlüsü, kılıç ası. Üçüncü kişiler yüzünden aranız bozulduysa arkadaşlar bu konuda e, verdiğiniz kararlar doğru. Yani kestirip attıysanız bir kere o ya da bu kişiler üçüncü kişileri bitirmeden hiçbir şeyine güvenmeyin. Attığı adımlar, verdiği sözlere güvenmeyin dedi. Ya aydınlanma. O kimileri de üçüncü kişileri sonradan öğrenmiş olabilir. Araya üçüncü kişiler girmiş olabilir. Araya kalp kırıklıkları da girmiş olabilir. İlla hani dedik ya, belki kişinin size denklik problemi var. Bir şeyleri büyütmesi, çoğaltması, bir düzen belki de oturtması gerekiyor demiştik. Şimdi e, bu, bu uğurda sizi ihmal edip canınızı yaktıysa, can yakıcı sözler söylendiyse, e, bu kişi olgunlaşmadan pek de itibar etmeyin dedi. Ama bu kişilerin arkasında bırakması gereken başkaları varsa da bunu görmeden inanmayın dedi. Zaten siz bura bitmiş arkadaşlar ya. Yani bura, bura daha olmaz yani hani.
Aydınlanma. Nasıl bir yol izliyorsanız, e, hani yok ya bitmedik ben hala bekliyorum diyenleriniz varsa, şu an ne yapıyorsunuz? Doğru yoldasınız aslında. Nasıl bir tutum sergiliyorsunuz? E, bu kişiden nasıl bir beklentiniz varsa, e, siz zaten karşı tarafı tanırsınız. Sizin hikayeniz çünkü bu. E, ve siz şu an doğru yoldasınız, doğru olanı yapıyorsunuz ve müthiş de bir aydınlanma sürecinden geçiyorsunuz. Yani bu kişiden size gelecek herhangi bir adım, bir etkileşim, bir teklif neyse, bir söz, davranış çok da sizin duruşunuzdan bir şey kaybetmenize sebep olmayacak. E, siz bu kıvama gelmişsiniz. Açılım bu şekildeydi. Biraz çorba, biraz da karşı tarafın biraz bayağı yetersiz olduğu bir e, hani bir bağlantı var burada. Çok üzgünüm. Böyle çıktı. E, bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklamalar kısmından benimle iletişime geçebilirsiniz. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.